Ay güzel geçiniyorlar yavrum.
Evet arkadaşlar, Pele ile Garfield'ler, Garfield kardeşler. Şu perdeyi açar mısınız rica etsem? Evet, Garfield kardeşler burada oturmuş. Pele de burada. Pele gerçi hani zenci olur ama başı ne yapalım ya işte aklımıza gelen isim o. Kimi koyalım aklımıza gelmiyor ki. Kraliçe Elizabeth diyecek halimiz yok. Charles da olabilir yani, sarı ya. Prens Charles. Baksana ya. Allah Allah. Charles'la Garfield kardeşlere bak. Ha, pardon. Evet bak Garfield kardeşler arkadaşlar. Bak şöyle uzaktan da çekeyim görün. Garfield kardeşler. Gördün mü Beyza? Evet. Şahin de dışarıda köpek maması da almış. Bunlar da mamaya geliyorlar. Evet. Aha aha. Charles'tan sonra başka kim kaldı? Vay be, aha bir tane daha geldi. Topal Charles bu da. Evet vay be zavallı. Ya hayvanı dövdüre ya. Kanka siz oturuyorsunuz da şu anda ben telefonumu bekletemeyeceğim için maalesef. Bak üçünüzü bir arada şöyle çekeyim. Heh. Bak böyle bir şey olamaz yani. Vallahi billahi arkadaş ya. Var mı böyle üçü bir arada ya? Allah Allah bak. Charles kardeş. Ne yapıyorsun? İkinci Charles. Aha, ikinci Charles gitti vallahi. Orada bizim şey var. Abubakar kardeş var. Oo, orada da bir tane Beşiktaşlı var ya. Evet. Bir Beşiktaşlı var. Evet, o da oradan herhalde bunlar var diye gelmiyor. Charles burada olduğu için gelmiyor arkadaşlar. Evet. Beyza, Necmi gördün mü? Hakan. Gördün mü? Bak Garfield kardeşler mamaya gelmişler. Evet şimdi eşim mama vermeye gitti. Perihan Hanım sen de diyorsun ya eşim yola gitti. Eşim yoldan gelecek. Ben de eşim mama vermeye gitti. Evet. Charles'a mama verecek şimdi. Evet. Evet. Charles'a mama verdi. Evet. Döktü oraya. Dur bakalım şöyle çekelim. Evet. Evet. Prens Charles yiyor şimdi. Garfield kardeşler de burada. Evet. Garfield kardeşim biri orada. Evet. Tamam. Çekiyorum. Evet. Evet. Charles burada. Evet. Charles da mamasını yiyor. Charles 2 de vardı. Nereye gitti? Öbür Charles nerede ya? Bu Charles 1 İngiltere kraliçesinin oğlu 1. Louis, 2. Louis oluyor ya Fransa'da. Bu da herhalde Charles 1, Charles 2, ne yapalım? İşte Hakan'cığım idare et. İsim aklımıza gelmiyor. Türk isimlerine günah diyorlar. Biz de koymuyoruz. Eskiden benim kedim vardı. Adı Arif'ti.
Hangi bölümden başlamak istersin? İkinci bölümden başlayalım.
Bir tane vardı. Fransa Cumhurbaşkanı vardı. Onun adını koymuştuk. İngiltere Cumhurbaşkanı'nın adını koymuştuk.
Arkadaş ne koyayım? Amokachi var. Amokachi'miz İstanbul'da. Siyah beyaz Amokachi var. Abubakar'ı da Sincap'a da Abubakar koyduk. Tamam mı? Beyza Necmi. Tamam mı? Bak Beyazıt, İpek bakın. Ali Ozan Malkoç bunları seyrettir. İpek'e, Beyazıt'e. Tamam mı? Necmi sen de bana biraz abone topla kanka. Tamam mı? Hakan'a babana söyle, baban da şey yapsın. Belgin Hanım bize yardımcı olacaktı ama inşallah toplar. Hadi arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olun. Kaya Dışı Sağlam. Kaya amcanın serüvenlerini takip edin. Evet. Bakın işim gücüm benim hayvan. Sincap, Abubakar Sincap'ım var. Evet, Garfield kardeşler var. Felix var Beşiktaşlı. Ama bunları maalesef her zaman koyamayacağım. Daha sonra koyacağım. Evet. Charles gitti. İşte Garfield. Tam da Garfield ha. Garfield. Garfield. Bak oğlum. Vay be bakmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah. Arkadaşlar Allah hepinizden razı olsun. Bugün 14 Mart 2023 Salı.